George, hadi saklambaç oynayalım. Tamam ama sen sayacaksın. Tamam. 1, 2, 3, 4. Koltuğun arkasına saklanacağım. Kesinlikle o beni burada bulamaz. 10. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Galiba o fırının arkasında. Bence onun nerede olduğunu biliyorum. Buldum. Oo, nasıl beni buldun? Şimdi sen say. George, saymaya başla. 1, 2, 3, 4. Dolaba saklanacağım. 10. Aramaya gidiyorum. Galiba o da koltuğun arkasına saklandı. Hayır. Kesinlikle buzdolabının arkasına saklandı. Peppa, ben pes ediyorum. Çık artık. Bulamadın, bulamadın. Hadi en iyisi sen saklan, ben saymaya başlıyorum. 1, 2. Şimdi ben daha iyi bir yere saklanacağım. Uf. Dinozor. Nereye saklansam? Yatağın altına. Oo, çok iyi fikir dinozor. Ay ay, burası çok dar. 10. Aramaya geliyorum. George. Belki o buradadır. Hayır, burada yok. Dinozor, George nerede biliyor musun? Söylemeyeceğim. Ben arkadaşlarımı ele vermem. Böyle olacağını biliyordum.
<laughs> George saklanmayı beceremiyor. İşte seni buldum. Hadi çık oradan. Oy Peppa, sanırım buraya sıkıştım. Yardım et bana. George, sana yardım edeceğim. Ay, çok sert çekiyorsun. Canım acıyor. Hemen yardım çağırmamız gerek. Alo, Chase, acilen yardıma ihtiyacım var. Merhaba Peppa, anlaşıldı, geliyoruz. Marshall, acil bir işimiz var. Beni takip et. <laughs> Aa, çıkarın beni buradan. George, George, yardım geliyor, merak etme. Peppa, ne oldu? Biz saklambaç oynadık, George burada sıkışıp kaldı. Aa, şimdi her şey anlaşıldı. Marshall, sen yatağı kaldır, ben de onu oradan çıkaracağım. Hadi kaldır bakalım. Oy George, beni çok korkuttun. Çocuklar evde oynasanız bile dikkatli olmanız gerek. Tamam, söz veriyorum, dikkatli olacağım. Teşekkür ederiz.